Bana da atman lazım.
Yerimiz olmadı. Resmen okulun ilk günü ve ben geç kaldım. Yürüyorum. Yine gideyim sonra gösteririm. Yürüyorum Marmaray'a. Marmaray'dan metro yapacağım. Öyle çok heyecanlıyım. Ve siyah maskem kalmadığı için bunu takmak zorunda kaldım. Ben vlog çekecektim okula geldiğimize dair ama.
Ben sizi çektim de çok fazla bir şey çekemedim. Ne çekeceğimi bilemedim.
Bora'yla aynı giyiniyoruz bu arada. Şuraya tost aldık. <laughs> Veje- Vejetaryenin ilk günü okulda. Tost aldık biz. Sen bir şey aldın mı?
Bu yüzden hiçbir yere güvenmiyorum.
Sen aldın mı bir şey?
Ben de getirmiyorum.
Ben hiçbir şeyin içinde yokum ama.
Varsındır ben de.
Ama yaklaş be.
Bora bir şeyler anlat okula dair.
Ne anlatayım? Okul hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Okul, orta bahçe. Batu. Batu poz ver. Batu. O biraz daha orta bahçe.
Hadi yürü.
Ne demek iki kat yukarıda? Bora.
İki iki ne?
Bora ne demek iki kat? Evet biz yani bu
Özür dilerim arkadaşlar gelmeyin okula.
ben her, bir şey söyleyeceğim. Benim kışın giydiğim botlar topuklu. Ben nasıl çıkarım?
Sorma aşkım seni biz alırız.
Merdiveni. Ben merdiveni nasıl çıkacağım?
Kucağımıza çıkarız.
Biz hayır şey, biz gayiz ve kamera görünce yaparız.
Böyle açlığa çekmiyor. Ya geçenki videomda full böyleyim.
Evet, Bora da öyle bak.
Bunu yok çünkü.
Bak. Of Bat.
Umarım öğrenmişsinizdir hepsini.
Ha ha çok çok güzel öğrendik bütün hepsi nerede.
Videoyu çekseydim bari de videodan buldum.
Yani videodan izleriz.
Şey açıp her gün <laughs> güzelim bloğunu izleyerek buluyorlar.
Her gün Lal'in videosu bir tane izlenme kazanıyor.
Ne?
Evet canım.
Bir moralim bozuktu o yüzden.
Ya hep böyle şeyler söyleyip beni evet.
Şey yapma bugün yüklenme Lale.
Denemiyorum ya. Hep böyle şeyler
Yemekhanedeyiz. Okulun ikinci günü.
Yemek şeyle. Aç kaldık.
Ee, ne var yemek?
Açayım bakacağım çek.
Güzelsin.
Ne var?
Bunu söylemeni bekliyorum.
Ben söyleyebilirim.
Patates kızartması.
Köy çorbası var.
Ne çorbası?
Ne çok?
Köy çorbası.
G G çorbası.
Ben, ben de gay çorbası
Çok
Ha, gay çorbası
anladım.
G çorbası ne alaka?
bu evde olmaz arkadaşlar.
Gay çorbası. Pilav, patates.
Gay patatesi.
Bir de şey vardı. <laughs> Tavuk mudur ne bilmiyorum.
Burada da straight suyu var.
Ayranı straight ayran göstermiyor.
Hayır neydi? Tavuk döner vardı bir de.
Ama yani martı etinden.
Ama üçümüz de yemiyoruz. Ama martı eti büyük ihtimal. Ekmeği çorbaya bansam ne olur?
Ben yanımda blender getireceğim bir dahaki. Orada blender'la onu çekeceğim dedim.
Bora. Tuvalet arıyorum.
Ona da atman lazım. Çok bunaldım gerçekten çok bunaldım.
Çok bir şey. Bence hızlı hızlı çıktık diye oldu.
Özlem Hoca Bilmiyorum.
Ben de Özlem Hoca sandım.
Bence. Sınıfta ilk anlarımız.
Beni de çek.
Sınıfta ilk
Amfide.
amfi. Amfi denen şey minnacıkmış arkadaş.
Ve bu da dünyanın en güzel insanının bana aldığı defter Helin Çimen.
Hele.
Ya tostla çilekli süt içiyor.
Sen çok sen
Ne yapayım ya?
Midesiz ben meyve suyu içiyorum.
çok farklı bir şey. Hı.
Bu
Ama çilekli süt
Fiskiyemizi gösterelim mi?
midesiz.
harika bir şey değil mi?
Bakın havuzu doldurmuşlar.
Harika bir şey.
Sa- süt iğrenç bir şey bence. Ben hiç sevmiyorum.
Çilekli ve çikolatalı süt mükemmel bir şey.
Ben de pek sevmiyorum.
Çikolata belki ama çilekli bir de
Yerimiz olmadığı için yerler ıslak olduğu için nerede oturduğumuza bakın. Yani hayır nereye koyduğumuza bakın.
Oturuyor muyuz sen ya? Nerede oturduğumuza bakın.
Gizem, Gizem Hanım. Yaren Hanım buyurun. Hava sıcak mı değil mi? Anlamıyorum. Bir an çok soğuktu. İlk çıktığımda çok soğuktu o yüzden <laughs> kazak ve ceketleyim. Şu anda terlemiyorum. Ama üşümüyorum da böyle çok saçma. Şu abonman yaptıracağım. Ee, onun için para çekeceğim. Sonra okula gideceğim. Saat 9 çeyrek falan. 11'de dersim. İşte ona doğru falan okulda olsam. Bu arada çay mı içeriz. Batu demiyorum çünkü Batu büyük ihtimal o saate gelemeyecek. Ee, öyle. Çok video çekemiyorum biliyorum hani bu hafta. Ama ilk haftayı da çekmek istiyorum. Moralim bozuk olsa da en azından hani anı olarak kalsın falan diye. Öyle. Para çekeceğim şimdi.
Işıktan kahve duruyordur ya. Yeşilimsi biraz.
Neymiş ne yazıyor? 10.50 10.59'da gelmediğime şükret ders 11'de.
Saint Neon. Kim kim yazmış?
Aptal Batu kim olacak?
Ha.
Para çekiliyor.
Batu nerede acaba şu an?
10-15 dakika gelecek mi?
Ha gelir kesin. Kesin gelir diyenler. Bora'nın bugünkü outfit'i. Para çekme outfit'i.
Para çekme uyumlu. <laughs> Ay kara.
E, Kombinimi de çeker misin?
Evet tabii
Abi burada
Tişörtümü
ki.
beni çeker
Daha
özellikle.
misin?
daha geriye gidemiyorum. Bir saniye şu tarafa geçeyim. Evet tamam. Önce Gizem.
Bu arada şey, e, tişört Ever Since New York, yani üst Ever Since New York, alt kivi abi. <laughs> Öyle de bir kombin.
Şeye bak. Kaan.
Tamam direkt Matrix.
Farını göster.
Ne?
Fa- farını göster. Ve saçınla uyumlu olduğunu göster.
Saçlarını göster, aynen.
Bora yine aynı. Bora bizim Bora. Batu da. Bora geldi işte.
Bu yine aynı bizim bana sağ ol.
Şuna çıksın da girelim. Bu kadar arkadaşlar.
Lale deyin ki yorumlarda <laughs> Kaan'ın istediği videoyu çek.
Evet. Kaan'ın benden istediği bir o hala çekemedi.
Kaan ne istiyorsun?
Bir yıldır bana sözü var çekmedi.
Anlat bir.
Ne videosu?
Ha anlatmayacağım.
Anlatsana bir.
Ne videosu?
Hayır videoda insanlar da duysun.
Tamam video ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben de
Buraya baktığınız gibi ben böyle bir metal falan dinliyorum. Diyorum ki bu basic girl metal
Bayılı.
Bu Taylor'cı.
dinlesin. bu Taylor'cı.
Taylor ve yorumlayayım.
Ne?
Ve yorumlayayım.
Evet yorumla ve kork biraz.
Korkuyorum.
Hmm, oturup bir yerde.
Saçlarıma bak. Neyse arkadaşlarım tekrar çıkıyor. Or- oraya gireceğim. <laughs> Sadece bir buçuk saat ders için böyle hazırlanıp geldik falan.
Bu ders online de olacak.
İrem, ay İrem diyorum.
Keşke gelmeseydik.
Gizem'in
Çok
Ayıp.
kombi.
İrem de diyor.
İrem dedi sanki.
Evet amfideyiz. Kaan. Kaan. Kaan duymuyor bile.
Kaan.
Derse o kadar odaklanmış ki amfideyiz. Bir şeyler anlatın.
Hangi dersmiş o?
Evet. Hadi anlatma işte.
Ha,
Yazar.
Ders falan.
Şey yalan söylüyor.
ders.
Yani amfilerden aşırı memnun değiliz.
Not alacağız falan.
İstanbul edebiyat düşünen varsa.
Arkadaşlar benim şarkım var.
Şimdi reklamlar.
Evet.
evet. İlk hafta vlogu.
Merhaba Ladin takipçileri.
Üstteki,
Yusuf.
Doğru takip ediyorsunuz.
üstteki linkten şarkımı dinleyebilirsiniz.
Evet aşağıya linkini bırakacağım.
Kaan Kaplan yetmez gibi hayat. Dinliyoruz, ne yapıyoruz?
Spotify linkini aşağıya bırakacağım.
Aynen bize ekran süresi Bırak ya.
Kaydırmalı.
Bırak. Biz de kendi vlogumuzu koyarız.
Gerçi pardon kaydırmalı olmuyordu.
Seni koymaya bırak.
Olayla alakam bu kadar.
Ama maskesiz en azından güzel görünüyor. Ay maskeyle güzel görünüyoruz en azından.
Nefes alamıyorum.
Hani böyle.
Benim kırmızı rujum harcanıyor
Aptal
Benim makyajım,
maskeyle.
Dersen
makyajım yok.
Maskeni açtım.
Neye bakıyorum şu an? Bir şey var.
Şikayet edeceğim. Videosunu Yakalandım.
Bu ders yazar ve eserleri.
Yakalandım.
İngilizce. Ya bunu çekme.
Others and
Right,
Kapaklarını göstereyim.
other
author and
his, her works işte.
Videoları paylaşmasana.
aynen öyle bir şey.
They, theirs.
Their work.
There, aynen.
Their yazmıyordu ama.
His, her e, çok
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Ders programında their works yazmıyor.
Aynen.
His işte tire her works yazıyor.
Ama öyle işte.
İngiliz, İngilizce çok kötü
There yazalım biz.
Aynen. İngilizcenin bu e, cinsiyet e, pronounları falan aşması lazım
Cinsiyet ataması.
Şeyler çok
artık.
Evet kesinlikle.
böyle dibindeyim gibi
Evet.
Böyle söyleyeyim e, Queen Elizabeth sakın da giderse bu video.
hissediyorum. Arkandayım direkt.
Ve şey ben
Naçizane düşüncelerimizi belirtmiş oldum.
ben Rabia'ya nefesimi üflüyorum biraz.
Biya biya.
Burada. Ve kalemimi üflemek istiyorum. Merhaba. Buse sen de olmak ister misin vlogda?
Limon nerede limon? Limonu getir.
Evet, Limon nerede?
Yarın kafeste getiriyormuş.
Sınıfta salak salak çok yer yok. Ee, Bizim e, şeylerimiz aynı. İkinci adlarımız. Yeah, Berfin. Berfin. Evet. E, bu iki kişinin, bu iki arkadaşımızın ensesine üfleyeceğiz bu ders.
Evet.
Çünkü bu, bu kadar yakınlıktayız. Bugünün yemeğini değerlendir. Sürekli vlog çekiyorum kusura bakma. Bugünün yemeğini değerlendir.
Baklava.
Sonra sen söyleyeceksin.
Çok güzel.
Görünüyor musun?
Evet.
Baklava nasıl? Geriye kalan şeyler nasıldı?
Üç buçuk liraya mükemmeldi.
Evet yani okuldaki her şey fiyat performans ürünü. Kitap olanları ben aldım. Sen neler aldın? Bu sen. Ben hepsini aldım. Evet. Onun da iPad'i var.
Benim yok.
O, sen hepsini mi aldın? Kahveni göster.
Döküyormuş gibi şart.
Benimki latte. Çünkü muhteşem otomatlarımız latte de yapıyormuş.
Mükemmel insanlar kapı canavarı içer.
Üzerime dökülecek. Ya of. Yaşasın ders.
Kapat artık. Birazdan böyle diyor olacak mıyız acaba?
Bakalım. Ay başladı. Yemekhaneye vegan yemek gelmiş. Onu yiyoruz şu an.
Ya.
Burada da Nil var. Nil de vegan olmuş ama gösteremiyorum sulardan. Batu.
Sen acaba devrilir mi?
Selam ver.
Merhaba.
Bunlar ne peki? Tekel bayi.
Tütüncüyü soyup geldim arkadaşlar. Evet benim de YouTube'da artık bir presence'ım olacak.
Rabia'yı zaten gördü herkes. Tiramisu'yu beğenmediğinden bahsediyordu. Üzerindeki muhallebi gibiydi.
Kalk.
Labne değildi.
O dondurulmuş tiramisu tarzı bir şeydi.
Ama zaten okuldan labneli bir şey beklemek. Ama
Çantamda ne var vlogu çekebilir miyim arkadaşlar?
göster.
Evet arkadaşlar bilgisayarım var.
Göster. Hı hı.
Ee, bu ismi Kalem kutu.
Plak, kalem kutu. Plakların mı?
Evet. Sonra cüzdanım var.
Oo.
Burada da teknik şeyler var. Ve
Ve sigara.
Teknik şeyler.
Evet. Tekrar sigara.
Teknik sigara.
Tekrar sigara.
O bir günlük sigarası.